Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün orta koridorda ne oynayacağız? Chou oynayacağız abi. Yine ben, yine Chou. Bayılıyorum bu hero'ya. Gerçi ormancı alamıyorduk. Arkadaşlar yeni güncellemeden sonra bu benim ya 2 ya 3. maçım. Çok fazla alışamadım. İki girdik. Hayabusa ile birlikte girdik. Çok tuhaf bir sistem oldu ama yapacak bir şey yok. Alt koridora gidecek zaten o şimdi. Normalde montaj videosu çekecektim ama bazı arkadaşlar sesli video istediler. O yüzden sesli video çekeceğim. Bu muhtemelen kanalımın 4. videosu olacak arkadaşlar. Ve yine tabii ki ben Chou oynuyorum. Genelde bütün hero'lara oynuyorum arkadaşlar. Elim aşina. Ama zevk aldığı insanın bazı hero'ları vardır. Benim mesela Chou, Ghost'un, Fanny tarzında hero'lar hoşuma gidiyor. O yüzden bu hero'ları çekmek istiyorum. Eudora güya bana support olacaktı ama olmuyor. Ben şu yazılı sohbeti kapatayım. Çünkü abi her videoda söylemek istemiyorum bunu ama TR serverında çok fazla küfür dönüyor. Gerek yok abi küfür etmeye. Oyun bu yani. Keyif, zevk. Başka bir şey yok yani. 4 olur olmaz zaten şu yukarı bir Mia kardeşimize, rework yiyen Mia kardeşimize bir şey yapacağız. Rotasyon atacağız. Aldım mı o yeşili ya? Rediniz var mı acaba? Rediniz var. Ben buraya bir selam vereyim. Lancelot. Kanka nereye gidiyorsun be? Neyse red'i bozdurduk, güzel. Ultiyi açmam lazım. Eudora'nın beni takip etmesi lazım ama arkadaş hep sonradan görüyor. Sonradan gören tiplerden. Problem değil. Hayabusa'ya zaten bir maçı taşıyacağız. Yan hesaptayım arkadaşlar bu arada. Ranked maçtayım zaten. Ultiyi açamadım ki abi. Bizim Terizla'yı benzetti onlar. Elimden geldiğince midde durmayacağım. Sürekli alt üst alt üst zaten olması gereken de o. Orman çıkmıyoruz. Yeni sisteme göre çıkmadığımız için şuna baksana abi, hiç vurmuyor ki. Çok çok kötü ya. Aslında bir yönden iyi olmuş da diğer elemanlar için çok sıkıntı olmuş. Şimdi ben bu arada arkadaşlar Moanç atak atsam acaba atak yapar mı? Yapar mı? Yapmaz. Niye yapsın ki? Ya arkadaş niye ona ulti atıyorsun ki sen? Deli misin hero? Zaten oyunda bir bug var. Az önce banlama sisteminde abi ilk hero'yu banladık. Rakip de aynı şekilde ilk hero'yu banladı. İkinci ve üçüncü hero'yu dördüncü ve beşinci kişiler banlayamadı. Çünkü oyunda bir bug var. Bu Chou'da da bir bug var. Ultisini bazen attığı zaman rakip çime girdiğinde veya girmediyse de bile yani ikinci kez bastığında tekmelemiyor abi. Böyle bir sıkıntı var oyunda. Birçok bug'ı düzelttiler. Franco bug'ını falan düzelttiler. Bunun da düzelmesini bekliyorum. Umarım düzeltirler. Bu arkadaş ölür. Güzel oynadık. Yanımdakinin çok bir katkısı olmadı ama.
Bu bizi öldürecek. O yüzden atacağız bunu. Base atmayacağım ama ben genelde oyun oynadığım zaman base atmıyorum. Bir şekilde zaten canımızı dolduruyoruz. Onu ben alayım da ondan sonra gel. Gelirsen ölürsün. Kanka neredesin be Hylos? Gitmiş de oyun oynuyorsun ya. Gel şuraya, gir şuna. Ver ona slow'u. Yakalayamam ki. Güzel, öldü bu. Çok güzel. Lance, sen de öldün Lanceciğim. Oğlum ne yapıyorsun? Nereye kaçıyorsun? Anlamıyorum ki. Arkadaşlar şu an zaten kanalımda çok bir takipçi yok. Bazı sebeplerden dolayı önceki kanalım kapandı. Yeni kanal açıp da bu iş sektöre tekrardan başlamak bir hayli zor oluyor. Seslere geliyor. Bunlar nereye gitmişler. Beni görürse bu arkadaş buraya oynarız. Ama görmese de yani <laughs> yapacak bir şey yok. Gelecek şimdi Mia buraya. Lance mi geldi? Gelmedi. Güzel. Akıllı. Oğlum işte bak böyle bir oyun oynama tarzı yok ya. Vallahi böyle bir oyun oynama tarzı yok ya. Neyse problem değil. Dakika 3'ü geçse kulelere çökelim. Şu kulelere bir an önce kalkan gelmesi lazım. Oradan da ayrıca fiskem olsa sen zaten ölmüşsün. Oradan ayrıca şey yaparız. XP altın falan alırız. Kanka adam oraya yol etti be. Minotaur. Bu elemanlar beni burada bardak keserler mi? Kesemezler. Tamam o şey öldü. Les ölecek o Mia. Patlayabilirsin şimdi kardeşim. <laughs> Güzel kardeşim. Niye şifa bastık ki ya? Abi tank oynuyorsanız böyle ağır tanklara, Minotaur gibi, Uranüs gibi ADC'lerin yanında veyahut da midin yanında ne bileyim oynamayın ya. Yanınızdaki adamı rahat rahat kesen birisi varsa oynamayın abi. Yani tutamıyorsanız başka bir tank Lolita alın, Khufra alın. Bir sürü pika çıktı, hiçbiri almadı. Atlas'a çıktı. Hylos'a çıktı, Allah'tan bizimki aldı. Bak böyle bir oyun tarzı yok ki güzel kardeşim be. Güzel, tekledik. Şu Cho'ya bayılıyorum. Çok güzel kombosu var abi ya. Yapabilirsiniz eğer. Şu yukarıdaki arkadaş Terizla aldığı için ben orta koridora gitmek zorunda kaldım. Güzel ulti attın Eudora. Teşekkür ederim.
Oraya gidersem ben de ölürüm. Ultim gelirse öleceksin zaten Change. Neredesin? Mid'de misin? Burada mısın? Bunlar mid'in farm almaya gelecekler mi? Gelmiyorlar. Sıkıntı yok. Ben şu mid'in kulesini alacağım zaten şimdi. Oğlum o adama nasıl double kill veriyorsun? Adam zaten reworklamış. Çok iyi olmuş mu ya? Allah'tan altın önüne girmemiş. Gelme bana ya. Buna neden ilk başta ulti atmadım arkadaşlar? Çünkü bunun kalkan hiçbir barı kırıldığı zaman tam kırılırken ulti atarsan stun yemiyor. Böyle bir özelliği var Hero'nun. Oyna. Oyna buraya. Öldün. Tamam öldün. Sen şu kill'i salmasan olmaz zaten. Neyse problem değil. Bu eleman burayı yol etti. Solo'da oynasam mid ezilecek. Mid düşecek. Bizim arkadaş ne durumda Hayabusa? Çok pasif oynuyor. O da biraz agresif oynaması lazım. Gel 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 gel. Sen bir öl. Nerede o? Oraya mı çıkmış? Güzel. Bizim tankımız çok değişik oynuyor abi ya. Güzel. <laughs> Bu arada arkadaşlar bu videoyu denemek için, yani çekmek için çok şey yapmadım. İlk maçım bu. Muhtemelen bu videoyu atarım. Şimdilik maç güzel geçiyor. Sohbeti kapattığım için küfür de yok. Öldün kardeşim. Öyle fiske atarsan böyle bir oynama tarzı var mı ya? Gözünüzü seveyim ya. Ölmedi. Hayabusa onu halleder. O da kesemedi. Mia yani geliyorsun ama hiç şansın yok be kardeşim. Bir base atalım. Sonradan icraate devam. Güzel, bizim Hayabusa 6 çok iyi yarmış. O daha yeni dikkatimi çekti. Bizim Terizla da şu yukarıyı yerse. Kanka şurayı bir aç. Ben işaret atarsam o büyük ihtimalle anlayacaktır. Ne yapıyor? Oraya direniyorlar hala. Tamam o da öldü. O maça da oraya gidiyor. O maç oraya giderse ben bir yararım. Satacağım Eudora'cığım. Çok özür dileyerek de satacağım. Git oraya git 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 git. Abi kule dururken TF kovalamayın ya. Sen ne yapıyorsun lan? Ha? Sen ne yapıyorsun? <laughs> Şurayı da aslında ben alsam çok fena olur. Çok güzel olur. Harika olur. Muhteşem olur. Ama bu sefer de Hayabusa <laughs> maçı zaten uzatmayacağız ya. Çok büyük ihtimalle uzatmayacağız. Hayabusa'ya Lord çıkınca Lord'a sokacağım. Geliştirmeye bile gerek yok. Maç biter ya. Ben birini teklerim zaten.
Koridorlara ayrılmış oyun genelde ya. XP ve altın koridorları olarak. Yani çok oynamadığım için hala mantığını ben bilmiyorum. Hangi kule XP, hangi lane XP, hangi lane altın çok bilmiyorum öyle. <coughs> Ama alışırız yavaş yavaş. Biraz da bizim için alışmak zor oluyor. Çünkü biz eski oyuncular olduğumuz için arkadaşlar böyle oyuna yeni şeyler geldiği zaman biraz tuhafımıza kaçabiliyor. Fiskem yok. Dua et Change. Bak. Oğlum tankımız AFK mı lan? Yapma lan. Hylos. Hylos. Gel kardeşim. Burada mısın? Delikanlı. Burada gelmiş uyanık. Hayabusa öldü. Bizimkiler satıyorlar. Kanka Lord var. Lord var. Geri çıkın. Senin oraya gittiğini gördüm ama yapacak bir şey yok. <clears throat> Adamların farmı çok iyi ya. Tamam, onu ben gidersem onu keseceğim. İkisini de keseceğim. Güzel. Ormancı olmadığım için <laughs> abi Lord'a giremiyorum. Kesemem çünkü biliyorum imkanı yok. Şunların buff'ı vardır umarım. Çok güzel. O Mia'ya o kadar skor vermeselerdi o eleman öne geçemeyecekti. Daha rahat oynayacaktık. Allah'tan hiç kimsede saf yok da çok rahat oynuyorum. Bugün de Epic kostümüyle gireyim dedim abi ya. Normalde zaten Yoriyagami yok. 269'luk bir kostümü var. Star kostümü var. Bir de bu var. Ara ara giriyorum ya öyle. Red'e mi geleceksin Mia? Gelecek bunlar Mia büyük ihtimalle Red'e gelecek. Onu bekliyorum şu an. Geldi. Şunu şöyle öldürelim. Mia neredesin? Gelsene Mia. Minotaur kanka. Seninle bir alıp veremediğim yok ama şunu keserim. Güle güle. Kalp attım oğlum. Daha ne beni kovalıyorsun? Burada ne var? Hangi şeyin var hiç bilmiyorum. <laughs> Daha yeni görmüş oldum çünkü bayağıdır bu hesaba girmiyordum. Kanat mı çıkıyorum ben? Evet, kanat çıkıyorum. Kanat şart. Kanattan sonra bir tane de fırtına veya fantom yapabiliriz. Ben çoğu genelde bir tank 4 hasar çıkmayı tercih ediyorum. Abi çünkü vurduğunu yaşatmaması lazım bu hero'nun. Arkadan ADC falan çıkarmaya zaten birebir. Hepiniz biliyorsunuzdur bunu. Şu elemandan bir korkmasına da şuna bir tane vursanız şöyle. At onu. Fiskem yok ki. Kanka Lord kanka Hayabusa. Canı yok. 196 ittir. Ne yapacağız şimdi? Lord'a girmemiz lazım.
Biz bu Lord'u çaldırırız abi büyük ihtimalle. Yemle kanka sen onlar orada. Yemle, tamam, çok güzel. Lord'u aldık. Umarım çaldırmayız çünkü karşıda şey de yok. Güzel, ben aldım. Karşıda ormancı da yok abi. Ha, lansa varmış. <laughs> Eleman o kadar şey oynuyor ki. Pasif oynuyor ki görmedim yani. Sana hiç ulti atmayacağım. Oğlum öyle fiske mi atılır? Güzel kardeşim. Güle güle. Tamam, bitti maç ya zaten. Kim kaldı? Lance Minotaur mu kaldı? Ne ölmezmişsin ya. Ölecek kanka, tamam. Tamam ölecek, rahat ol sen. Gel gel gel. Gel gel. Gel buraya gel. W'su dönmüştür. Kesebilirdim ama niye kesmedim bilmiyorum. Bize fisk attık boşuna. Güzel, o öldü. Bitti ya oyun zaten. Çıkan da geri base'e yollayacağım. Abim, Mia abim, Mia özür dilerim. Tuttular ya. Tuttular mı? Tutamadılar. Tuttular. Oğlum yenileceksiniz. Tur verin işte. Ne uğraştırıyorsunuz ya? Ne? Bana base mi atıyorsun ha? Al. Hava mı atıyorsun bana lan? Ha? <laughs> Minotaur kanka. Bak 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 sapa bak bak. Ya ona atma şu ultiyi ya. Şuna atacaksın o ultiyi ya. Elimle de işaretliyorum ya. Allah Allah. İkidir şu dandik Minotaur'a ulti attım attım durdum sattım <laughs> biliyorsun oradan. Ben oradan Change'i sahaya atacaktım. Oradan da çıkacaktım. Helal be kardeşim. Helal be. Helal be. Sur vermek yok. Maçı zaten alacağız. Neyin surunu veriyoruz? Bizim Hayabusa da pasif oynuyor. Yazacağım şimdi onu zaten. Yedeniz çıkmış. Kanat çıktım. Katiyen savunmayı sevmiyorum abi. Atak. Fantomu fırtına mı fırtına. Kanka tutun oyunu kanka. Onun vurdu atar. Girsen kesecek. Bak girse keser onu. Benim bir fiskem olsa Çang'e ben sana göstereceğim ya. Fiskem yok güzel kardeşim. Sen fisken attın mı? Öldün. İşte yapacaksın, yapacağım buydu ya. Bak. Kanka ona bana salın da şu canımı bir doldurayım be. Neyse iyi. Bir şey olmaz. Bizim arkadaş aldı. Aslında gitsem üstte oyunu bitirirdim. Niye gitmedim onu da bilmiyorum ama. Kanka siz midden bunları oyalayın da ben şu alttan bir yılanlama yapayım ya.
Arkadaşlar bu arada bir hatırlatma yapmak istiyorum ki lütfen koronavirüse karşı tedbirli olalım, hafife almayalım. Bazı yakınlarımdan var koronavirüs hastası. Yani çektiklerini az çok biliyorum. Lütfen, lütfen dikkatli olun. Güzel. Hasara falan bakmaya gerek yok ya da bir bakalım. Muhtemelen bunu tek video olarak atarım arkadaşlar. Yanına ek bir video atar mıyım bilmiyorum. Bakalım. Efsaneye mi çıkmışım? Güzel. Yan hesabım, onu kasıyorum. İki gün kaldı sezona, bunu hemen listeye çıkarmam lazım. Sonra bana Epic'te mi video çekiyorsun falan demeyin. <laughs> Güzel, MVP de bayağı bize vermiş. Hasara bir bakalım. Hadi ya, ne kadar boş şeyler. Sıralı moddaki 12. zaferiniz. Tamam. Kredi puanım niye düşük onu anlamış değilim. Çünkü bayağıdır girmiyorum. Bakalım hasara, ondan sonra diğer maça geçelim biz arkadaşlar. %21 kuleden iyi hasara şey yapmışız. Bu kadar arkadaşlar video. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek üzere diyorum. Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın ve çok çok dikkatli olun arkadaşlar. Görüşmek üzere.